Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Fortnite içerik mağazasına gelen Michael Myers'ı alacağız. Şöyle direkt böyle de bir müziği var ama müziğin tamamını <laughs> gösteremem. Çünkü bildiğiniz gibi telif yiyebilirim. Kuşan baba, kuşan kuşan kuşan. Güzel. Geriye kaldı 1300 V-Bucks mı? What the hell? Evet, 1300 V-Bucks'a sanırım hiçbir şey alamam. Ama olsun. Normalde şu paketi de almayı düşünüyordum da güzel çünkü. Bu değil bu. Baksanıza çok tatlı bir şey. Çöp mü lan o? Her neyse. Bunun bıçağı var mı? Ha yok. Hatta beynim yandı, bir dakika bir dakika. Aga buna bu sırtlık yakışmaz bir kere. Buna bu yakışır. Oldu mu? Oldu hocam. Şimdi anan. Heh. Telifsiz bir şey bulamadım ya. Dur dereceli açayım. Biraz aksiyonlu olsun ya. Kanka bak. Karanlık Midas'ı da aldım arkadaşlar. Bakın siz yokken aldığım kostümler bunlar. Bayağı bir kostüm aldım. Aslında bayağı bir içerik çıkabilirdi de açıkçası hiç uğraşasım yoktu. Ama bugün tam iki Fortnite videosu birden ürettim. Michael Myers olan büyük ihtimalle ayın 26'sında gelecek. Transformers paketi ise 27'sinde gelir. Yani Ekim'in. Şimdilik öyle planladım. Bunun hareketi nerede? Ben bunun müziğini çok seviyorum bu arada. Halloween filmini bu arada kesinlikle izleyin. Bu ne oğlum? Hayır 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 hayır. Neyse ya, bulamadım.
Dı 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 dı. Müziğe daldım. Şimdi bu adamın çok geleceği bir yer var mı adamın? Şuraya gidelim. Burada ay may tutuluyor diyorlardan. Nerede? Ha, güneşmiş pardon. Tutuluyor mu? Yok. Niye tutulmuyor? Bu arada ben Michael Myers'ı bayağıdır bekliyordum ya. Ay Miles Morales kadar değil de yine bekliyordum. Dı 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 dın dın dı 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 dı. Dın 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 dın. <laughs> Güzel ama ya. Ama oyuna bıçak eklemeleri biraz garibime gitti. Yani Fortnite sakin ol. Tamam hani Fortnite CEO'su Donald Mustard mıydı? Aynen. O adam ayrıldı ama sakin ol. Ha. Ha, fight var. Fight var. <laughs> Allahu Akbar. Neredesiniz lan? Aha burada değiller. Vış. Nerede oğlum bunlar? Ben şöyle bir jumpscare atayım yukarıya. Yukaya. Ay ben bugün konuşamıyorum ya. Aha. Oğlum. Güzel güzel güzel. Ez, çerez, mayonez, hipotez, patates. Kolaydı. Şimdi de şuraya inelim. Abi nerede kamera var? Allah. Kamera değilmiş ki. Öldüm he. Ölmedim lan. Adam lan. Oha ya, bota bak nereden nereye sıkıyor.
Ben bu arada Michael Myers'ı gizli kostüm olarak bekliyordum ama maalesef yapmadılar. Şimdi Ebedi'nin kalesinde bir adam var. O beni zorluyor. Şimdi onu almam lazım. Bu arada Ebedi'nin kalesinde dediğim adam asil değil. Direkt oyuncu hani. Şimdi o beni zorladı. Şöyle bota görünmeden. Tamam, güzel. Büyük ihtimalle o adam daha aşağı inmedi. Dikkatli olmalıyım o yüzden. Burada. Güzel. Şöyle bir vurdum ben ona. O şimdi orada hapsolduğunu sanıyor ama. Abi bunun da... Ama aga ya. Hocam hile bu ya. Aga saçma. Ah be, geçemedim. Duvar kırılıyor mu? Kırılıyor. Allah. Jump scare yedim ya. Abi ne yapacağım ya? Buraya bir tane daha atsam ne olur? Vallahi açtım. Yes! Yes! Oh! Ne oldu lan? Öldürdüm lan. <gasps> Boss'u alıyor. Boss'u alıyor, boss'u alıyor, boss'u alıyor. Geçtim. Sessizce ne? Ve sakince ilerlemem lazım. Bu eşek umarım her yere build atmamıştır. Aa, atmamış. Şimdi o büyük ihtimal bana hazırlıklı ama ben ona hazırlıklı değilim. O yüzden her an her şey olabilir. Aha burada. Aa, daha fight atıyor lan.
Öldürdüm. Sen bir gelmesene ebedi. Allah! Gel sen bir şöyle. Ne oluyor lan? Evrim geçiriyor bu. Öldü. Bundan sonra kapıyı kapatmayı unutmaz umarım. Midas'ın silahını alalım. Bu niye? Ye. Bunun yerine bunu alalım. Bunu bir içelim. Aa oğlum buradaki şey değişmiş. Ana. Her neyse çok da umurumda değil. Bu ne? Ha, Todoroki Modoroki bir şeyler. Şunu yapalım bir. Oha çok iyi lan. Çok iyi şu an. Tamam, hareket becerileri güzel. Buradan nasıl kaçacağım? Tamam hadi bakalım. Hayır tabii ki de bomba kullanmayacağım. Ya hayır ya. Bu kadar kötü olmasını beklemiyordum. Daha güzel bir kaçış olur diye bekliyorum. Ne haber? Umarım daha yoktur. Şimdi. Hadi bakalım. Güzel. Kaçış başarılı. Ve son olarak da arabaya kaçış. Çok güzeldi bu arada. Çok temizdi. Adamı biraz beleşe aldım ama olsun. Artık yapacak hiçbir şey yok. Yapabilecek hiçbir şey yok efendim. Dın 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 dın.
Allah. Bir daha patikadan asla gitmeyeceğim aga. Of, Tokyo Drift. Şundan bir uçtuk mu? Uçtuk. A Sorun yok, devam. Karizma elden gitti ama olsun artık. Allah. Biraz hasar aldım ama hasarımı hemen kapattım. Aa, ay tutuldu lan. Yani ay kırmızı oldu. Ana. Bir dakika, güneş nerede? Bu kanlı ay, peki güneş niye tutulmadı? Ya da biz mi görmedik? Şunu da kullanabilir miyim? Allah. GG. Mi? Yo. Güzel. Çok iyi. Tam bir tane de ulti at. Şimdi geliştir. Bir dakika. Tamam. Ezvin hocam. Bu maç bizde rahat. Ama alamayabilirim. Şunu bir çok patlatasım geldi. Bir bana keskin nişancı mı denedi lan? Sanırım biraz fazla dikkatleri çekiyorum.
Adam nerede? Hadi be. O sanırım şu an tam altında. Oğlum burada değil. Onu gördüm. Biri bana kesin keskin nişancı deniyor bu arada. Sesinden çok rahat anlaşılıyor ve deneyen eleman büyük ihtimalle şu. Hadi be. Güzel. Keskin nişancı çıktı mı? Çıktı. Büyük ihtimalle bu adam yaptı her şeyi. Güzel güzel güzel. Tam biraz dinleneceğim ya. Çok yoruldum. Şimdi 4 kilim var. Son 8 kişi kaldı. Ve elimde bir sürü item var. Riske atıp maçı hızlı oynamaya oynayabilirim. Veyahut da saklana saklana maçı uzun süreli oynayabilirim. Ama ben ikisini de yapmayacağım. Ben direkt ölüme koşacağım. Allah! Ne oluyor dayı? Ne oluyor lan? Yanlış yere girdim ya. Mimar Sinanlık yapamadım aga be. Şimdi o eşek adam nerede? Az önce buradaydı aga ya.
Eşek nerede dayı? Aha. Ne oldu lan? Oh, 115. Bir an kalp krizi geçirmiş olabilirim. Hayır. Aga. Adam aldı ya. Air Jordan bizi aldı. Of. Aga. Şaka gibi. Ah be dayı. Ah be. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım like atmışsınızdır. Bir dakika biraz <laughs> bekleteceğim. Aga nerede bu ya? Tövbe tövbe. Uş. Dayı bunun emotu nerede? Dı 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 dın dın dı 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 dı. Neyse bu da yakıştı. <laughs> Aga nerede ya? Biz bunun emotunu almadık mı? Aa, almışız. Neyse. Her zamanki gibi görüşürüz.